Tiyatronun başlangıcı. Birbirinden farklı insanların değişik algılamalarla sonuçta aynı doğruya yöneldikleri sanatsal bir değişim yeri olarak tanımlanan tiyatro terimi, köken olarak Yunanca teistai, görmekten, tiyatron, genel görüş sözcüklerine dayanır. Tiyatro, Antik Yunan'da seyircilerin oturdukları yer anlamına gelirken, bugün genel olarak bütün dramatik gösterilerle ilgili çalışma alanını kapsamaktadır. Türkçe'ye ise tiyatro terimi İtalyanca teatro sözcüğü ile girmiştir. Gece ateşin çevresinde otururken av hayvanlarını çoğaltmak ya da ertesi gün çıkacakları avın iyi gitmesini sağlamak amacıyla bir çeşit büyü yapmayı düşünen, avlanacak hayvanları taklit eden ilk insanın bu davranışıyla birlikte tiyatroda başlamış. Tiyatronun kaynağı, yaşamsal gereksinimlerini sağlayan ilkel insanların onları yaşatan, üreten ve geliştiren eylemlere, duygulara ve düşüncelere karşı takındıkları tavırda ortaya çıkmıştır. Tiyatronun doğuşu. Tiyatro ne zaman doğmuştur? Mehmet Fuat çalışmasında Fransa'nın güneyindeki bir mağara duvarında bulunan erkek geyik kılığına girmiş, maskeli büyücü resminin en aşağı on bin yıl, belki de elli bin yıl önce çizilmiş olan o resmin karşısında durduğumuz zaman bile tiyatronun başlangıcından çok uzaklarda olduğumuzu bilmeliyiz der. Tiyatro, oyun sanatı dinden de eskidir. Doğa ile ilişkisinde büyücünün yönetiminde törensel gösteriye giren insanoğlu, güncel olayları yansıtan oyunlarda da Homo ludens yani oynayan insanı var etmiştir. Fuat çalışmasında tiyatronun dinden bile eski olduğunu şu şekilde açıklar. Hayvanın derisini sırtına alıp hem av hem de avcı oluyor. Başlıyor oynayarak anlatmaya. Bu tiyatronun başlangıcı ama daha büyü, bilinmeyen güçlere inanmak, din yok ortada. Tiyatronun kökeninde günümüzde ilkel toplumlarda hala uygulanan mimetik büyü törenleri yatmaktadır. Ve tiyatronun doğuşu ile ilgili kuramların en kalıcı olanına göre tiyatro, mitoloji ve ritüelden gelişmiştir. Yağmur yağması, güneş doğması, hayvanların üremesi, baharın gelmesi için büyü törenleri yapılmış, toplumları yönlendiren büyücülerin değiştirilmesi inancına dayalı ölüm ve yeniden güçlendirme motifi ön plana çıkmış, her yıl eski kral öldürülerek yerine yeni bir kral getirilmiştir. Bu törenlerde Tanrı'nın ölüp dirilmesi canlandırılmıştır. İlkel topluluklarda kullanılan ve her kabileyi temsil eden farklı maskelerde tiyatro unsurunun gözlemlendiği bir başka unsurdur. Tiyatroyu kim icat etti? Gelenek, hatırı sayılır arkeolojik kanıtlarla desteklenen her zaman eski Yunanlılara bu onuru vermiştir. Ancak bilim adamları bu buluşlarının benzersiz olup olmadığını uzun süredir tartışmaktadırlar.
Dinsel inanışlar da tiyatronun görüldüğü unsurlardır. Antik Yunan tragedya ve komedyasının kaynağını araştıranlar, dramın tanrı Dionysus için yapılan ritüellerden doğduğunu ileri sürmüşler. Aynı doğrultuda Batılılar tiyatronun kaynağını bolluk ve bereketi kutlamak için yapılan Dionysus şenliklerine bağlamışlardır. Antik Yunan'da tiyatronun doğayla, bağ bahçeyle, üzümle ve şarapla yakından ilgili olan Tanrı Dionysus için yapılan taklitli şarkı ve danslardan doğmuş olduğu savı benimsenmiş durumdadır. Bir diğer dinsel inanış ise Mısır'dadır. Mısır'da mevsimlerin akışına göre ölen ve dirilen Tanrı Osiris'e adanmış dinsel oyunlar oynanmaktadır. Herodot'un anlatımına göre Güney Mısır'da Bais'te Osiris'in çileli serüveni canlandırılırmış. Tiyatronun kökenlerine dair bir diğer kuram da öykü anlatıcılığıdır. Bu kuramı savunanlar öykü anlatmanın ve dinlemenin temel insani nitelikler olduğunu ileri sürmüşler. Sonuç olarak önce kişileştirme, aksiyon ve diyalogda bir anlatıcının kullanımıyla daha sonra da her rolü farklı bir kişinin üstlenmesiyle bir olayın hatırlanışının özenle işlendiği bir gelişim örüntüsü önermişlerdir. Bir başka kuram da tiyatronun hayvan seslerinden hareketle evrimleştiği yönünde bir kuramdır. Peki tiyatro şimdi ne durumdadır? Toplum içindeki bazı katı eleştirilerinde söylediği gibi ölmüş müdür? Yoksa bu büyülü sanat ölümsüz müdür? İnsanlığın varoluşundan beri varlığını sürdüren tiyatronun ölümsüzlüğünü Özdemir Nutku şu sözleriyle cevaplandırmıştır. Tiyatro asla ölmediği için değil, sürekli yeniden doğduğu için ölümsüzdür.